Herkese merhaba. Bugün E Q S beş yüz seksen ile birlikteyiz. S serisindeki birçok konfor bu araçta mevcut, standart halde sunuluyor. E Q S beş yüz seksen Heritage, yani Edition bir paketi ekstra olarak Heritage, aynı zamanda A M G paketli aracımız. Tasarımından da anlayacağınız üzere dünyanın en lüks tam elektrikli seri üretimdeki sedan otomobili diye geçiyor bazı yerlerde. Aslında otomobilin tasarımı sedan gibi dursa da liftback. Liftback ile sedan arasındaki fark tam olarak ne oluyor derseniz, liftback station ve hatchback karoserin ortasında konumlandırılıyor. Bir aracın liftback olduğunu anlayabilmeniz için de bagaj kapağı ile birlikte arka camda kalkıyorsa araç liftback karoserine sahiptir. Araç doğayı yansıttığı için böyle bir ortamda çekim yapmak istedim. Fakat hava koşulları çok elverişli değil. Yağmur yağıyor şu anda. Aracın özelliklerinden bahsetmeye başlayalım. Araç beş nokta iki metre uzunluğunda. Dingil mesafesi de, yani ön lastikten arka lastiğe kadar olan ki yaşam kabininin olduğu bölümde üç nokta iki metre uzunluğunda. Gerçekten diz mesafesi, baş mesafesi her anlamda araç bir S serisi kadar olmasa da S serisini aratmayacak cinsten. Araç beş yüz yirmi üç beygir gücünde ve sekiz yüz elli beş Newton metre torka sahip. Araçta iki adet elektrik motoru bulunuyor. Arkada bulunan elektrik motoru üç yüz otuz üç, önde bulunan ise yüz doksan beygir gücünde. Araç altı yüz elli kilometreye kadar menzil sunuyor. Tabii klima kapalı ve akıllı uslu kullanım için bu değerler. E, fakat bu arabayı aldığınızda çok fazla sakin gidebileceğinizi zannetmiyorum. Çünkü inanılmaz keyifli bir canavar. Araç iki buçuk ton ağırlığa sahip ve fizik kurallarına aykırı gibi gözükse de dört nokta bir saniyede bu koca kütle yüz kilometre hıza ulaşabiliyor. Otobandaki maksimum hızı da iki yüz on kilometrede sınırlandırılmış durumda. Öndeki elektrik motorunun beygirinden bahsetmiştik. E, torkundan da bahsedelim. beş yüz altmış sekiz Newton metre tork var arka elektrik motorunda. E, araç dört çeker dediğim gibi, yani dört çeker ama bazen önden, bazen arkadan, bazen de dört çeker olarak, e, işlevini sürdürüyor. Genelde yüzde altmış arkadan, yüzde kırk, e, önden çekişli gibi düşünebilirsiniz. Bunun oranlarını araç, e, sürüş esnasında değiştirebiliyor. Geri kazanım modundayken, e, sadece arka tekerlekler geri kazanım sağlarken tam geri kazanıma geçtiğinde de dört lastikten de geri kazanım sağlayabiliyor. E, bu tamamen aracın kullanım tarzına göre değişiyor. Araçta yirmi bir inçlik multispoke dediğimiz çok kollu jantlar mevcut. Lastikler bu kadar büyük olmasına rağmen arka akslar, e, on derecelik açıyla sağa ve sola dönebiliyor. Bu da manevra kabiliyetinizi arttırıyor. Aracın kaputu açılmıyor. Sadece servis zamanlarında yetkili servis tarafından açılıp herhangi bir işlemi varsa o şekilde hallediliyor. Normal zamanda silgeç suyunu koymanız için, e, şoför tarafında küçük bir kapak var. O kapağı bastırdığımız zaman küçük kapak açılıyor. İçine silgeç suyunu oradan koyabiliyorsunuz. Bahsettiğim gibi araç birçok dalda ödül almış durumda dünya çapında. E, bunlardan bir tanesi sürtünme katsayısı. Aracın tasarımından da anlayacağınız gibi ön tarafta kesinlikle tamponlar dışında bir hava girişi yok. E, cam kaplı her taraf, cam görünümlü plastik kaplı. Bu da aracın sürtünme katsayısını minimuma indiriyor. Rüzgar tünelinde araç için çok fazlasıyla çalışıldı. Aracın sürtünme katsayısı sıfır yirmi C D. Yani bu dünyada gerçekten bir rekor. Böyle bir araçta böyle bir sürtünme katsayısı. Aracın pillerinden ve elektrik tüketiminden bahsedelim. Elektrik tüketimi yüz kilometrede ortalama on yedi ila on dokuz kilowatt arasında. Dediğim gibi bu normal sakin kullanımlarda. Fakat sakin kullanmazsanız bu değeri iki ile hatta üç ile falan çarpabilirsiniz. Araç büyük bir araç olduğu için, uzun bir araç olduğu için pilleri de ona göre, e, bugüne kadarki Mercedes'in üretmiş olduğu en uzun menzile sahip elektrikli otomobildir E Q S. E, altı yüz elli Verilerde, fabrika verilerinde altı yüz elli kilometre olarak belirtilmiştir. Fakat dediğim gibi kullanıma bağlı, çok akıllı uslu kullanırsanız bu değerleri görebiliyorsunuz. Aracın donanımından çok bahsetmek istemiyorum. Araçta yok yok, yani aklınıza gelen her şey var. E, farları Digital Light dediğimiz en son teknoloji aydınlatma sistemine sahip. Yasal olarak verilen altı yüz metre sınırında bir far, yani altı yüz metreye kadar e, çok rahat aydınlatabiliyor araç. Bu da dediğim gibi yasal sınır. Bunun üstüne zaten çıkamıyorlar. altı yüz metreyi de e, bayağı gündüz gibi yapabiliyor. Digital Light son on yılın en yüksek teknolojili farı aslında. E, Mercedes halojenden Xenon'a geçti. Xenon'dan akıllı fara geçti. Akıllı fardan Multibeam'e geçildi ve şu anda Digital Light artık son nokta. Digital Light Multibeam sisteminde, akıllı far sisteminde çalışıyor. Ek olarak projeksiyon özelliği var. Yani aracı kilitlediğimizde gece özellikle görsel olarak inanılmaz güzel bir şekilde bize bir şov yapıyor. Aracı açtığımızda da aynı şekilde. Mercedes bataryalarına o kadar güveniyor ki on yıl veya iki yüz elli bin kilometre batarya garantisi var. E, bu da gerçekten ciddi bir rakam. Elektrikli araçlar için bilmeniz gereken önemli bir şey daha söylemek istiyorum. E, azami şarj oranını yüzde seksende bırakmanız pil sağlığı açısından çok faydalı olacaktır. Fakat uzak bir yere gidecekseniz tabii ki pilin yüzde yüzünü doldurmak zorunda kalacaksınız birçok durumda. Şarj sürelerinden bahsetmek istiyorum. Ee, artık bu tarz arabalarda batarya büyüdükçe şarj olma süresi e, mantıken artıyor olması gerekiyor. A C ve D C şarj soketlerimiz var biliyorsunuz. A C yavaş şarj, D C hızlı şarj. D C şarjla bu aracı yüzde ondan yüzde seksene otuz dakika gibi kısa bir sürede çıkartabiliyorsunuz. Ve son olarak aracın boyalarından bahsetmek istiyorum. Renk seçeneklerinden bahsetmek istiyorum. E, Maybach'larda olduğu gibi E Q S'te de çift renk seçebiliyorsunuz. Üstü siyah, altı gri şekilde seçebiliyorsunuz. E, bunun size maliyeti üç yüz elli bin T L çift renk olmasını istiyorsanız. E, metalik boyalar ücretsiz. E, metalik elmas beyazı dışında sadece metalik elmas beyazına ücret ödüyorsunuz. Ve mat selenit grisine, manufacture renk grubundan mat selenit grisine ekstra bedel ödüyorsunuz. Onun dışındaki tüm metalik boyalar ücretsiz. Bu bilgilerden sonra aracın içini görmek için sabırsızlanıyoruz. Gelin hep birlikte aracın içine bakalım. E Q S'in içinden herkese merhaba.
İçeride bahsedecek çok fazla şey var aslında. Öncelikle en belirgin olan Hyperscreen dediğimiz üç parçalı ekran. yüz kırk bir santim uzunluğunda bir cam, altında üç tane birbirinden bağımsız ekran. Ortadaki multimedya ekranı dediğimiz, bizim için en fazla önem taşıyan ekran O L E D teknolojisine sahip. Yani şu anda birçok kaliteli cep telefonunun ekranlarından bahsediyorum aslında. on yedi nokta yedi inçlik merkezi multimedya ekranından her şeyi yönetmeniz mümkün. Gelin araçla yola çıkalım. Geri kalanını yolda birlikte deneyimleyerek konuşalım. Araçta iki bin on sekiz yılında A serisi ile birlikte hayatımıza giren M B U X sistemi var. Sesli komut sistemi, Hey Mercedes sistemi var. Ee, bu sistem dört koltukta birbirinden bağımsız ve yapay zeka ile harmanlanmış bir sistem. Yani kişisel olarak koltuklarda oturan kişiler hangi koltuktan araçla iletişime geçiyorsa o koltuğun istekleri yerine getiriliyor. Örnek verecek olursak sol arka koltukta oturan bir kişi Hey Mercedes dediği zaman araçla iletişime geçip çok üşüdüm diyor mesela. Sol arka koltuğun koltuk ısıtmasını, iklimlendirmesini açıyor araç. E, kişisel olarak e, birbirinden bağımsız şekilde dört kişiye de hizmet veriyor M B U X sistemi. Araçta iklimlendirme çok ön planda tutulmuş. Sürekli araç içindeki havayı temizliyor, iyonizasyona sahip. Küçük partikülleri, azot oksitleri hepsini temizleyerek size sunuyor. Aynı zamanda kokulandırma özelliği var. Araçta bir parfüm şişesi var, torpido gözüne konumlandırılan. Dışarıdan gelen kötü koku olursa otomatik dışarıdaki havayı kesip içerideki havayı iyileştirip aynı zamanda kokulandırma seçeneği sunuyor. Ayrıca siz kendi isteğinize göre kokulandırma seviyenizi ayarlayıp, e, aracın iklimlendirmesini açtığımız zaman araç kokulandırmayı da, e, bağımsız bir şekilde verebiliyor. İklimlendirme özelliği de M B U X gibi, e, kişiselleştirilmiş durumda. dört kişiye ayrı ayrı, e, klima seçeneği sunuyor araç. dört kişi farklı şekilde iklimlendirebiliyor kendini. Okuma lambaları artık dokunmatik olmuş durumda. Parmağımızı dokundurduğumuz anda, e, ışıklar yanıyor. Hatta daha da gelişmiş, e, bir yapay zeka örneğini daha söyleyeyim size. Mesela burada ben tek başımayım gece. Yerde bir poşetim var, torbam var ya da koltuğun üstünde bir eşyam var. Kolumu bu şekilde uzattığım zaman Okuma lambası otomatik olarak yanıyor. Orada işim bitip kolumu tekrar kendi önüme aldığım zaman okuma lambası sönüyor. Yani bunlar gerçekten çok ince detaylar, çok üzerinde çalışılmış, düşünülmüş detaylar. Tüm koltuklarda masaj seçeneği sunuyor araba. Isıtma, soğutma seçeneği sunuyor. Ee, bu da gerçekten bir S serisi konforunu sizlere vermeye çalışıyor. E Q S elektrikli bir otomobil olduğu için E Q S'te şaft yok. Şaft olmadığı için şaft tüneli yok. Şaft tüneli olmadığı için de bize önde ve arkada devasa alanlar bırakmış Mercedes. Burada eşya koyma gözümüz var. Aslında burada da eşya koyma gözümüz var ama burada bardaklık ve, e, kablosuz şarj ünitesi var. O yüzden, e, aşağısı gerçekten çok büyük. iPad'imizi, hatta MacBook'umuzu, yani on üç nokta üç inçe kadar olan, e, bütün elektronik aletlerimizi de orada muhafaza edebiliriz. Üzerinde bir de lastikli bir aparat var. Bu da gerçekten eşyalarımızı güvenli şekilde orada bulundurmamızı sağlıyor aslında. Yeni S serisiyle hayatımıza giren Head-Up Display, ben ilk gördüğümde inanılmaz, e, değişik gelmişti bana, çok büyük diye. Yani aşağı yukarı otuz yedi ekran bir televizyonun ebatlarında bir head-up display var. Head-up display öndeki ekranımızdaki bilgileri ön cama yansıtmaya yarayan, e, bir özellik. Fakat sadece hızımızı yansıtmıyor tabii ki. Bu kadar büyük yaptıkları için arttırılmış gerçekliğe sahip navigasyonu da ön cama yansıtıyor. Yani bu araçta yolunuzu kaybetmeniz gerçekten imkansız. Navigasyonla bir yere giderken sapakları kaçırmanız imkansız. Çünkü ön cama da, e, yerlere ok çizecek şekilde buradan döneceksin, şuradan döneceksin diye, e, anlatıyor. O yüzden dünyadaki en gelişmiş head-up display, e, bu araçta mevcut. Reküperasyon modundan bahsetmek istiyorum biraz. Reküperasyon modu nedir? Reküperasyon enerji geri kazanımıdır. Elektrikli araçlarda olmazsa olmazdır aslında. Bildiğimiz üzere araçta şanzıman yok. E, şanzıman olmadığı için direksiyonun arkasındaki F bir şanzıman diye geçen kulakçıklar, e, bu araçta da mevcut. Fakat şanzıman olmadığı için enerji geri kazanımı olarak kullanılıyor bu araçta. Artı eksi aynı şekilde benzinli ve dizel araçlardan da bildiğimiz üzere. Drive modunda giderken eksiye bastığımda drive'ın yanında bir eksi çıkıyor ve bu beni tek pedallı sürüşe itiyor. Yani gelecekte artık tek pedallı sürüş, e, hakim olacak araçların çoğunda. E, devir değişiyor biliyorsunuz. Bu da onun ön hazırlığı gibi düşünebilirsiniz. Reküperasyon maksimumda oluyor D eksi modunda olduğu zaman. Şimdi basıyorum mesela. Ayağımı gazdan kaldırdığım anda araç otomatik frenleme yapıyor ve bu da geri kazanım olarak menzilimi arttırıyor benim. Daha çok yol kat edebilmemi sağlıyor. Normal drive modunda giderken Geri kazanım minimumda oluyor. Yine geri kazanım oluyor ama eksideki kadar fazla değil. Artıya bastığım zaman Drive Plus, yani neredeyse yokuş yukarı giderken bile bakın şu anda ayağımı gazdan kaldırıyorum. Araç süzülmeye devam ediyor. Drive Plus modunda geri kazanım sıfır. Hiçbir şekilde enerji geri kazanımı olmuyor. Fakat araç aracı yavaşlatacak hiçbir şey olmadığından araç adeta yelkenli gibi süzülerek gidebiliyor. Dediğim gibi bu tamamen sizin e, kullanım tarzınıza ve e, zevkinize bağlı. Menziliniz çoksa, gideceğiniz yer yakın bir yerse e, Drive Plus modunda daha keyifli bir şekilde gidebilirsiniz. Fakat araç çok çevik, çok fırlayıp giden bir araç olduğu için bana sorarsanız ben reküperasyon maksimum modda kullanma taraftarıyım. Çünkü araç gerçekten basınca sağlam giden bir araç. O yüzden arada gazdan ayağımı kaldırınca en azından kendi otomatik frenlemesini yapsın. Aracın en sevdiğim özelliğinden bahsetmek istiyorum. Araçta Airmatic var. Bildiğimiz yükselip alçalma, adından da anlayacağınız gibi. Fakat yapay zeka ile bunu da harmanlamışlar ve Airmatic artık G P S tabanlı çalışıyor. Araç pilli olduğu için tabanı normal bildiğimiz araçlardan bir tık daha alçak olur elektrikli araçlar. Çünkü tabanında pil konumlandırılmıştır. Araç daha alçak olduğu için daha çok yerde altını sürtme olasılığınız var. Bu yüzden Airmatic koymuşlar. Süper bir şey. İhtiyaç durumunda aracı yükseltip çukurlardan, kasislerden rahat bir şekilde geçebiliyoruz. Bu araçta şöyle bir özellik var. Aracı yükselttiğiniz noktada size bir soru çıkıyor ekranda. Bundan sonra buraya geldiğimde aracı tekrar yükselteyim mi gibisinden bir yazı. Ona tamam derseniz eğer, bundan sonra kapalı otoparkınıza her geldiğinizde aracı kendiniz yükseltmenize gerek kalmadan araç size sormadan otomatik olarak aracı yükseltiyor. Gerçekten mükemmel bir özellik. Daha akıllı herhalde olamazdı. E Q S'in ses deneyiminden de kısaca bahsetmek istiyorum. Surround üç D ses sistemi var, Burmester altyapılı. Mükemmel bir ses kalitesi sunuyor. Ön kapılardaki kelebek camlarının orada dahi görselliği inanılmaz şık tweeter'lar. Arka koltukta oturanların kafasının üzerinde ayrıca hoparlörler. Yani araba gerçekten gece ambiyans ışıkları ile birlikte tam bir disco olabiliyor. Ses demişken şunu da ekleyelim. Araçta elektrikli olduğundan dolayı, çok sessiz olduğundan dolayı motor sesi talep eden insanlar olabiliyor. Mercedes onu da düşünmüş. E, yapay ses modülü var. Yapay sesi isterseniz menüden açabiliyorsunuz, aktif hale getirebiliyorsunuz. Aracın içine, kabinin içine ve dışına motor sesi veriyor yapay bir şekilde. Ve bunu o kadar güzel yapıyor ki gerçekten araç benzinliymiş hissine kapılabiliyorsunuz bilmeseniz.
Ee, o yüzden söyleyeceklerim bu kadar aslında E Q S ile ilgili. Daha anlatsak iki saat daha konuşmamız gerekebilir. O yüzden videoyu burada sonlandırıyoruz. Ee, sonlandırmadan önce bizi her türlü Mercedes teknolojileri ve modelleriyle ilgili haberdar olmak için takipte kalmanızı tavsiye ediyorum. İzmir'de ikamet eden Mercedes tutkunlarına ve Mercedes müşterilerine Mengerler Egemer ailesi olarak güzel bir sürprizimiz var. Alsancak'a bir servis noktası açıyoruz. Servis noktası Karşıyaka'da, Alsancak'ta veya Bornova'da olan müşterilerimizi bazen bize ulaşmakta güçlük çekebiliyorlar. Vakit sınırları oluyor, kısıtlı vakitleri oluyor. Bunun için çok güzel V I P bir showroom yapıyoruz Kordon'a. Hemen hemen bitmek üzere. Siz bu videoyu izlerken büyük ihtimalle bitmiş olacak. Aracınızı sabah getirip Kordon'a bırakıyorsunuz. Denize karşı güzel bir kahve içiyorsunuz. Eğer işiniz varsa size mobilo araç ayarlıyoruz. Gün içinde işlerinizi halledebiliyorsunuz. Ya da benim işim yok, ben home office çalışıyorum derseniz de sizi lüks konseptimizle, V I P hizmetle Mengerler Egemer Kordon şubemizde ağırlıyoruz. Aracınızın bakımları bittikten sonra, dezenfekte edilip temizlendikten sonra aracınız tekrar Alsancak'a geliyor. Aracınızı teslim alıp güvenli bir şekilde evinize gidiyorsunuz. Bu da yeni hizmetlerimizden bir tanesi. Bizi takipte kalıp izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.